Aslan gibi kişnersin, sen ne zalimsin. Bakın bunu kime nasıl yazmışım, hitap etmişim. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, otomatikle abone oluyorsunuz. Ya da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına, benim kanalıma abone olun. Benim bu şiir kitabı gibi beş cilt daha baskıya, hazır baskıya bekliyor. Benim bu şiir kitabı gibi beş cilt daha hazır baskıyı bekliyor. Benim bu şiir kitabı gibi beş cilt daha hazır baskıya bekliyor. Aslan gibi kişner, ne zalimsin. Başlığını önce okuyayım. Aslan gibi kişner, sen ne zalimsin. Ben sana bakarak çay yudum yudum. Ben sana bakarak çay yudum yudum. Çay yudum yudum. Gözümün önünde cilveli halın. İkramını aldım, sev derin derin. Aslan gibi kişner, sen ne zalimsin. Aklıma düşende daldım derine. Sorular sorarım, sordum bilene. İmalı ikramın açıkça söyle. İmalı ikramını açıkça söyle. Aslan gibi kişner, sen ne zalimsin. Gökçeoğlu der ki, yakar bakışın. Sana açılmadım, tutuldu dilim. Tutuldu dilim. Kalp kalbe, kalp kalbe karşıdır. Ula, ulaşan sevgi. Kalp kalbe karşıdır, ulaşan sevgi. Aslan gibi kişner, sen ne zalimsin.